Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil 4 Remake oynuyoruz. Ve Chapter 1'deyiz. Bakalım ne olacak, ne bitecek, ilk defa göreceğiz. Oğlum bu gözlük ne lan? Neyse. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu ortama bakacağım. Oyun ne kadar değişmiş olabilir? Resident Evil 4 orijinal oyunda da bu kadardı. Acaba diyorum ki ne kadar gelişmiş olabilir ya? Yani lan oğlum bu ne lan?
How far could he have gone?
Neyse. Bu ne? Bu geyik köylüsü herhalde. Neyse. Ne ile çömeliyoruz? E ile çömelebiliyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Biraz benim hastayım yani. Biraz kusura bakmayın. Yani hemen. Bu arada ben biraz şey yaptım. Ayar falan çektim. Daha oyunu bilmiyorum.
Anyone home?
Bu ne? Buraya gel. Bu ne? Neymiş? Ne diyeymiş? İşte bir şeyler. Ben Türkçe mi kursaydım keşke bu oyunu. Neyse. Bakalım. Bu oyun, bu seri sevilirse ona göre ben video çekeceğim. Çünkü Portal 2 falan iyi izleniyor. Bakalım. Gidiyoruz. Bismillah diyerek. Oha. Burası şey anımsattı ya. Lan. Kim lan? Aklıma bir şey geldi bir tane.
Sorry to barge in like this.
Aa, birisi.
Sou un polícia. Vino aqui?
Abicim bence yaklaşmayalım. Oha. Oğlum. Oy. Ölmedi aslında galiba ya.
Ne olmuş Devrim?
Ya manyağın teki havaalanında ağzıyla uçak çekmiş, paramparça olmuş herif ya.
Ne?
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok amma.
Aha. Anahtar düşmüş.
Not good.
Neyse. Bu ne? Burayı açacağız. Şimdi hemen bakalım neler var. Ne? Hadi bakalım. John Kennedy'ye bu kadar iyi yakışması normal değil ha bu gözlük. Birisine benzedi. O
Hey!
öldürmüş galiba. Ölmüş artık.
I read you.
Lan.
What's your situation? The hell's going on?
Bir dakika ya. Bu oyun bir şeye bakacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen İngiliz tamam. Bana şey olarak verdi.
Köpek surat seni. Domuz. Sonra geldin yumurta kıralım, yumurta kıralım, param seni yumurta kıralım. Para ver lan bana. Sen kendin kazanıyorsun zaten. Hep beni bu videolarda oynatıyorsun zaten. Para para. Ben para istiyorum. Beni burada bedavaya mı oynatıyorsun? Ben bir de oynamayacağım ya. Şu tipime bak ya. Sonra da geliyorsun bana param video çekelim, param video çekelim. Bu mantıklı bir içerik mi?
En sevdiğin YouTuber kim?
Enes.
What was that?
Aha. Bu adam nasıl yaşıyor? Bıçağı yerleştir. Hadi görüşürüz sana.
Just keeps getting worse.
Hadi görüşürüz. Aa, şimdi ben şuradan eşyamı alıp gidiyorum. Kusura bakmayın. Bakma bana. Neyse. Kitle. Gel. Bakalım. Ha. Sanırsam biz kurtaracağız ya.
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Şimdi.
Hurry up. Something's happened to the people here.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım, bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana.
Escorts her.
Lan. Aha.
Gotta go. Talk later.
Aha.
Myself out.
Tipe bak lan. Çok güzel olmuş lan oyun. Vallahi oyun gerçekten çok güzel olmuş. Bak mesela Resident Evil Village'de mesela Ethan'ın yüzüne böyle bakamıyorduk. Mesela Rose'un da öyle. Ama böyle çok fazla durursan Rose'un, mesela Rose Winters'ın böyle bakabiliyordu yüzüne. Bu Resident Evil 4'te, işte Resident Evil 5'te böyle bu kadar şey riskli değil de. Zaten değil de. Tamam. Şey yap, güncelle. Ben save almayacağım ya. Save almayacağım ben. Zaten oyun kendisi save yapıyor. Şimdi ikinci loot yapayım. Ne var burada? Tamam, mermi. Öyle ineceğim. Nereden çıktın? Ya ama nereden çıktın ki sen? Ama sen nereden çıktın? Bunu bana söyle. Gelme. Gelme bir kere. Neyse. Ya ama bak canımı daha yeni fullledim ben. Yeter. Canımı daha yeni fulllemişim. Tamam mı? Abicim. Sen kime benziyorsun? Siz kime benzediğinizi bilmiyorsunuz.
Kim bakıyor? Ben böyle bir şey görmedim. Videomuz kaç dakika?
Senin yemeğin adı yok mu?
Şefim adı vardı ama unuttum.
Şoktayım yani.
Vallahi şefim ben de A101'deyim.
En azından 11'de 12. Neyse ben şu dürbünü açmasam ne olur acaba? Şunu hemen tamam. Hemen şunu alıyorum. Hoppa. Hemen şöyle yaptım. Hemen ben şöyle kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Şöyle ben kaçıyorum şuradan. Ha. Ay, eyvallah. Ananı avradım. Lan! Yanlış haritaya bastım, dur. Dur. Ya bas şuna. Ya hadi ya. Ya ben burada ölüyorum, canımın söz konusu. Geri geri geri. Bir dakika.
Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LCD onu açacağım. Teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Bak buradan görüyorsunuz Bluetooth bu var. Belki şey de çıkabilir yani. Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Lan manyak!
İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo.
Aa! Biliyordum böyle olacağını. Bu nedir ya?
Yeter buramıza geldi ya.
Ben ne dalga mı geçiyorsun ya? Böyle bir şey görmedim. Ya bas hadi ya. Allah'ım ya. Bas. Al şunu. Hadi ne alacaksan alalım. Burada loot yapıyoruz. Al bomba hadi. Öğretme bana. Ben biliyorum. Onun orijinal versiyonunu da oynadım. Orijinal versiyonunu oynamış adamım ben. Lan. Dur. Bir dakika. Tamam. Sen böyle gidersin. Aa, şarjörüm yok. Hemen. Var. Hemen gir şuraya. Hemen. Hemen. Ben kaçıyorum. Bana bakma, bana bakma. Bana bakma, bana bakma. Ha. Hemen şöyle gidiyoruz. Şöyle git. Ben şunun üstüne çıkacağım. Ne yapıyorsunuz yapın. Ne yapıyorsunuz yapın. Hadi görüşürüz. Lan onu nasıl yıkmaya? Onu sen nasıl yıkmaya becerdin? Hadi görüşürüz. Hadi. Oğlum ben nereden gideceğim?
Hemen. Lan.
Köpek surat seni. Domuz. Sonra geldin yumurta kıralım, yumurta kıralım, bana seni yumurta kıralım. Para ver lan bana. Sen kendin kazanıyorsun zaten. Hep beni bu videolarda oynatıyorsun zaten. Para para. Ben para istiyorum. Beni burada bedavaya mı oynatıyorsun? Ben bir de oynamayacağım ya. Şu tipime bak ya. Sonra da geliyorsun bana Baran video çekelim, Baran video çekelim. Bu mantıklı bir içerik mi?
En sevdiğin YouTuber kim?
Enes
Tekme atıyor bu. Tekme atıyor bu. Ananı. Bu tekme atıyor orospu çocuğu. Bu tekme atıyor. Oğlum bu tekme atıyordu göt veren. Ananı. Neyse. Bu göt veren böyle tek atamaz bu arada, onu söyleyeyim ha.
Ailesinin olduğu eve geldik. Birazdan babasıyla ve kardeşiyle de kavuşacak. Fatma, özledin mi babanı?
Özlemedim, kardeşimi özledim. Ne bakıyorsunuz be?
Hadi görüşürüz. Ben direkt fight falan atmayacağım bunlara. Ben sadece loot yapacağım. Şöyle alıyorum. Hemen. Bir dakika, mesaj geldi. Kimden? Kimseden. Hemen. Ya sen bir sus. Allah'ım ya. Ve ya ananı kapa diyoruz, kapamıyor. Bak. Bak. Ablacım bir gidin de ben kaçayım şuradan ya. Ben kaçayım. Ya ama dur lan. Allah'ım ya. Git git. Ya oğlum ben space'e bastım.
Aga ben space'e basmadım mı? Şaka mısın? Ana. Oğlum ben space'e bastım amına koyayım ben. Saymam. Amına koyayım orada iki tane 100 tane influencer var ya. Influencer var orada amına koyayım ya. Sikerim böyle işi. Neyse ben bu videoyu çekeceğim daha sonra görüşürüz çünkü burnu falan akıyor, hadi görüşürüz ya.